Oo Noob Enes'cim. Enes'cim bugün noob olmuşsun. Ne yapıyorsun ya?
He işte ne yapak? Yıllar sonra Minecraft'a geri döndüm ya.
Yani evet bayağıdır.
Artık yani Minecraft'ta
Yıllar sonra bir dakika birkaç ay oldu yani. 7 ay oldu Minecraft oynamayalı değil mi?
bay, işte bay oldu.
Ama arkadaşlarımızın isteği yönüne Minecraft'a tekrar dönüyoruz arkadaşlar.
Bir yıl sayılır sen.
Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün kanalımıza tekrar minecraft çekiyoruz. Gerçekten çok yoğun istek geldi. Biz de Noob Enes'te yani Enes yani bildiğiniz Enes ama noob olmuş.
Evet. Ve
Tekrar buna karar verdik.
evet,
Arkadaşlar gerçekten çok isteyen oldu yani. Biz de sizi kırmayalım dedik.
evet,
Tekrar minecraft oynuyoruz. Bugün minecraft arkadaşlar çizdiğimiz şeyi bilmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi elimizde kağıtlar var. Buraya bir şey çizeceğiz, atacağız. O da bilmeye çalışacak. O da bir şey çizecek. Bana atacak. Ben de onu bilmeye çalışacağım. Hani Gartikio gibi. Gartikio'yu bilenler bilir. Onun gibi. O zaman başlayalım mı?
evet.
Noob Enes'cim.
Başlamadan önce bir şey diyeceğim. Şu an bu noob karakterimin olma sebebi ne biliyor musun?
Neden? Evet söylüyorum şu an.
Yıllar sonra Minecraft oynadığım için Minecraft'ı unuttum.
<laughs>
Yani artık hiçbir şey bilmiyorum.
Ha. Evet, doğru.
Sıfırdan başlamak gibi düşün.
Ben biliyorum, ben hiçbir şey unutmadım bu arada. Ben bayağı bir şey biliyorum hala. O zaman başlıyoruz dostlarım.
Evet, hadi başlayalım.
Evet Enes'cim şimdi hemen tıklıyoruz. Evet, ne çizsek arkadaşlar? Enes'in bilemeyeceği bir şey olması lazım bu.
Benim bilemeyeceğim bir şey yok.
Bu arada anlaşılır çiz. Ben ne çizeyim biliyor musun? Ya arkadaşlar ilk baştan kolay çizeceğim ya.
Tamam.
İlk baştan kolay çizeceğim. Şimdi şöyle.
Ben de bir kolay çizeyim.
İlk baştan çünkü şimdi bir kolay çize.
Evet.
Ya abi çok yamuk çiziyorum. Çok gene yamuk oldu pardon. Ben niye yamuk çiziyorum bunu?
Ben çok güzel çiziyorum ya.
Şöyle. İçi boyanacak bunun bu arada. Zaten içi boyanacağı için sıkıntı yok. Şöyle. Bu arada arkadaşlar daha fazla Minecraft için kanalımıza abone olup bildirim çanlarını açmayı unutmayın. Bunlar çok çok önemli bu arada. Enes'cim nasılsın? Nasıl gidiyor bu arada ya? Birazcık sohbet edelim bu arada.
Evet. İşte ne yapak? Her zamanki gibi.
Aynen. Bu arada arkadaşlar Minecraft videoları hep gelecek.
Evet.
Aa ben bir şey yanlış çizdim galiba.
Evet. Ne yanlış?
Ben bunu kahverengi yapacaktım. Yanlış yeşil yaptım ya. Oğlum bu arada arkadan Minecraft müziği sesi mi geliyor Enes?
Evet geliyor.
Harbiden bu arada duyuyorum. Bu ses ne diyorum? Benim oyunumdan mı geliyor? Senin oyundan mı geliyor? Senin oyundan geliyormuş ya.
Yok. Bunu istiyorsan bir sesini kısayım ben bunu.
Kıs o zaman. Onu kapat direkt ya. Evet şimdi arkadaşlar bunu bilemeyen yoktur abi ya.
Bence de çok, evet.
Abi bunu bilemeyen yoktur ya.
Ben de çok bilinir bir şey çiziyorum.
Evet gördüğünüz üzere. Hatta birkaç ayrıntı daha ekleyebilir miyiz mesela şöyle. Mesela ne ekleyebiliriz biliyor musunuz? Ya böyle şey eklemek istiyordum da. Ya benimki bitti aslında.
<chuckles>
Seninki nasıl bir şey olacak Enes'ciğim? Aa böyle fırçanın...
Benimki Minecraft'taki bir moba benzeyecek.
Aa bu arada fırçanın boyutunu küçültüp büyütebiliyormuşuz. Ben onu fark ettim bu arada. Ama şu bence çok uygun bir şeyde.
Ben de
Evet.
evet oluyor.
Bakayım olmuş mu? Evet olmuş.
Olmuş mu böyle?
Böyle gözüküyor. Evet. Acaba Enes de çiziyor arkadaşlar. İnşallah kolay ve anlaşılır bir şey çiziyordur. Ama gittikçe zorlaşacak. Burada gördüğümüz kağıtlarımız, gördüğünüz gibi kağıtlarımız var.
Evet.
Konuşamıyorum niyeyse.
Bunlar bildikten sonra bunları çöpe atacağız. Evet, kağıdı attım yanlışlıkla.
Evet.
Bunları şöyle çöpe atacağız. Enes'cim ne çiziyorsun çok merak ediyorum ama şu an. Benim birkaç daha böyle ayrıntı eklemem lazım buna ya.
Evet.
Böyle sade kalmasın.
Güzel bir şey çizeceğim ya.
Ben böyle çiçek de çizeceğim bunun yanına ya. Böyle çiçek çok isteyen. Ben çiçekleri çok severim. Mesela ne çizsem? Bir tane papatya, bir tane gül. Yani oyunda, bu oyunda olan bir şey.
İyi.
Ben bir oyun çiziyorum Enes bu arada.
Oyun mu çiziyor?
Oyun çiziyorum evet. Ya biliyorsun.
Oo, zorlanacağız demek.
Biliyorsun lan oğlum bu oyunu biliyorsun Enes. Bu oyunu biliyorsun.
Acaba ne oyunu çok merak ediyorum. Aklıma bir oyun geliyor ama inşallah düşündüğümdür.
Oyun. Ben şöyle gül, böyle de yanına şey çizeceğim. Ne çizsem ki ya?
Şimdi
Böyle yanına da şey çizmek istiyorum bak mesela Enes'cim. Bu arada arkadaşlar kimlerle Minecraft videosu çekelim onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Lütfen.
evet.
Yorumlarınız bizim için çok önemli. Şöyle bir oyunda böyle bir çiçek vardı ya.
Hı hı.
Bu çiçeğin adı neydi acaba? Papatya çizemiyorum çünkü papatya resim arkası beyaz olduğundan dolayı ben tabi boyarım da arkasını. Şimdi zaman alır arkadaşlar orası. Evet tamam ya.
Evet.
Enes'cim seni bekliyoruz. Bakayım lan. Aa bu arada bak Enes yeşili seviyor, ben kırmızıyı. Ben çünkü ALGK'yım.
Evet.
Çünkü ALGK olduğum için kırmızı oluyorum. Ben şu şapkayı var ya, kafamdaki şapkayı yıllardır çıkartmıyorum ha.
Kırmızı.
Şu kafamdaki şapkayı yıllardır.
Harbi o yıllandı artık o.
Bayağıdır duruyor arkadaşlar. Bak saçımı göstereceğim bu oyunda var ya, bakın şapkamı çıkarttım size oyundaki saçımı göstereceğim. Belki görenler görmüştür de.
Harbi.
Evet.
Sen
Noob Enes'cim ne çiziyor bakamıyorum ya. Şurada bakmak istiyordum. Bitti mi artık?
niye çizmez oğlum? Hile olur.
Bitti mi? Bekliyorum, sabırsızım bu arada ben.
Evet ya.
Evet bayağı sabırsızım şu an. Hatta arkaya da gökyüzü çizeyim lan ben şöyle. Bayağı böyle gökyüzü çizmek istiyorum arkadaşlar.
Ben hemen şimdi bitirdik, az kaldı.
Enes'cim senin kanalına da abone olsunlar.
Bence de. Emek var arkadaşlar.
Arkadaşlar Kuzenler Oyun kanalına abone olmayı unutmayın. Enes'in kazanı ne?
Kazan.
Kazanı dedim yanlışlıkla. Pardon bu arada gerçekten. Kazanı ne?
Harbi.
Kanalına abone, Kuzenler Oyun kanalına abone olmayı unutmayın. O da shortslar yapıyor böyle güzel. Neydi? Ne shortsları yapıyordun sen ya?
Edit. Edit edit. Bayağı iyi editlerim
Edit ha, pardon evet. Bayağı iyi. Hatta bana bir ara edit yapmıştı arkadaşlar ya. Klip yapmıştı böyle.
var. Çok güzel olmuştu ama o.
Evet bayağı ya bayağı bayağı. Şunları şöyle halledelim.
Çok iyi olmuş.
Seninki çok mu uzun sürecek bu arada? Uzun sürmesin ya. Ben bekleyemem.
Yok, uzun değil. Az kaldı şu an. Acayip az kaldı.
Bayağı az kaldı. Şöyle boyayalım ya.
Son aşamaları yapıyorum.
Son aşamaları yapıyorsun, tamam.
Hı.
Şöyle altıda boyayalım.
Burada sana bir spoiler vereyim mi?
Ver bakayım.
Minecraft'taki bir canavarı çiziyorum.
Minecraft'taki bir canavarı çiziyorsun. Creeper'dır ya. Ben Creeper diye düşünüyorum. Yani kesin çok kolay çizeceksin.
Yok, yok, bu şu an dünyanın en, yani bunu bilmeyen, yani bir şey demek istemiyorum.
<laughs> Bir şey demek istemiyorum.
Harbi.
Arkaya. Neyse böyle mavi çizelim. Böyle mavi kalsın arkası da. Hadi. Hadi benimki bitti. Benimki bitti. Benimki bitti.
Ben son dokunuşları yapıyorum.
Oldu mu?
Bitti. Tamam, bitti. Şimdi bu nasıl?
Hadi. Atıyoruz birbirimize. Hadi ben sana atıyorum, sen de bana at. At bana.
Tamam.
Ben de sana atayım, hadi bakalım acaba ne çizdi? Ya Enes'cim pardon da bunu bilemeyecek kadar da o kadar değil kardeşim.
<laughs>
Zombi bu ya. Zombi ya bu. Değil mi zombi?
Ben de söyleyeyim, bu bir toprak.
Toprak. Ama ne toprak? Hangi oyunda bulunur bu toprak? Hangi oyunda?
Minecraft'ta tabii ki de.
Yeah, evet bildin, evet bildin. Bayağı iyi bildi bu arada.
Çok kolaydı.
Yani çok kolay çizdik zaten, evet. Şimdi bunları lava atalım. Şöyle attık. At şimdi diğer resme geç. Diğer şeye geç. Evet. Şimdi arkadaşlar bu oyunu herkes biliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam.
Benim çocukluğumun oyunudur. Bunu çizeceğim ben.
Direkt anladım. Hiç çizmene bile gerek yok.
Ne çizeceğim?
<chuckles>
Nereden biliyorsun? Nereden?
Söyleyeyim mi lan? Bak sonra deme bildin ha.
Ne oğlum? Nereden bildin ya? Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Half-Life.
Bilemedi ki.
<chuckles> Ondan
Half-Life. Hayır, Half-Life ne alaka oğlum? Ne ben onu o da benim çocukluğumun oyunu. Half-Life'ı da ben tabii oynardım.
CS.
Hayır. Ya dur şimdi bilme ama. Çiz öyle.
Tamam. Şu an aklıma bir şeyler geliyor.
Abi ben gelmesin ne olur.
Aa, geldi.
Bilme artık. Gartic oynuyorduk arkadaşlar bir ara Enes'e. Her şeyi biliyor adam ya.
Harbi ama çok kolay çiziyorsun. Yani çok güzel çiziyorsun.
Güzel mi çiziyorum? Öyle mi diyorsun?
Harbi.
Ya ben bunu
Ben çok boktan bir şeyler çiziyordum. Bilemiyordu. Onun için puanlar bana geliyordu ne güzel.
arkadaşlar şu görünüşten anlayacağınız üzere bakın ya böyle Enes'cim benzedi bence ya.
<chuckles>
Hatta şuraya da şöyle güler yüz bir çizeyim. Şöyle güler bir yüz. Şöyle şuradaki saçı mesela şöyle. Pardon. Şuradaki mesela saçı bunu.
İyi.
Herkes bilir arkadaşlar.
Hı hı.
Belki şu anda tahmin bile ediyorsun. Hatta bunun yüzü böyle sarı. Gülüyor böyle. Gülüyor. Şöyle de şöyle çizdim.
Aklıma bir şeyler geliyor ama.
Hoppa. Arkadaşlar sizlere yorumlarda bilmeye çalışın. Şöyle gözü var iki tane. Enes'cim sen ne çiziyorsun? Uzun bir şey mi çiziyorsun?
Uzun değil ya. Yine basit bir şey. Bilirsin bence.
Tamam. Arkaya da ne yapsam? Arkayı tekrar maviye boyamak istiyorum. Mavi çok yakışıyor resim şeylerine ya. Resim pankartlarına falan. Şöyle çizmek istiyorum. Tamam. Arkadaşlar bu tarz bir video, ne tarz videolar çekelim mesela? Bu tarz videoların devamı istiyorsanız bak Minecraft gerçekten seviyorsunuz, biliyorum bunu. Abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle çizdik. Şurayı da çizelim. Nasıl bir şeye benziyor Enes'ciğim? Biraz tarif et bakayım.
Ya bu yine Minecraft'taki gibi bir canlı ama canavar değil.
Canavar değil. Ha, kedi ya da fare. Ama fare yok lan, pardon. Minecraft'ta fare mi var abi?
Yok, hayvan da değil.
Hayvan da değil. Ne lan bu?
Hı. Şimdi işte çizince göreceksin.
Zombi oğlum. Canavar değil. Değil mi?
Canavar değil, canavar. Canavarı az önce çizdim, bildin zaten.
Canlı mı? Canlı mı?
Nasıl yani?
Yani yaşayan bir şey mi? Bu toprak mı yoksa elmas, diamond, zümrüt gibi bir şey mi?
Yaşayan bir şey.
Ha, yaşayan bir şey. Kaplumbağa falan çiziyor olabilir.
Hı. Direkt bilirsin bence.
Tamam hadi.
Direkt bilirsin.
Ben çizdim. Ben seni bekliyorum. Çizdin mi?
Tamam. Hı. Çiziyorum.
Ay hadi merak ediyorum.
Acaba bilebileceğim mi bunu?
Çiz artık çiz. La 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 la. Bakayım.
Çiziyorum.
Arkadaşlar güzel çizdim bakın. Bu logodan herkes anlar bunu ya. Yemin ederim bence bu logodan anlarsınız ya. Hatta şurayı bak şurayı yanlış yapmışım hatta bak şöyle.
Ben
Oğlum arkadaşlar. Bu arada Enes detay, ne detay ekliyorsun mesela, ben bak ben bir güler yüz çizdim detayımda, tamam, bir de oyunu çizdim yani.
oğlum detay da ekliyorum güzel olsun diye.
Üstte bir güler yüz var. Güler yüzden zaten oyunu kesin anlarsın.
Güler yüzü. Ne olabilir acaba?
Hatta bu yani buna dedim de anlarsın zaten. Söylemeyeyim. Hadi bekliyorum seni.
Tamam. Ben iki son dokunuşları atıyorum. Çok az kaldı.
Bu arada arkadaşlar böyle denizin ortasına yapıyoruz bakın. Denizin ortasına geldik Enes'e, buraya yerleştik bir güzel, sonra çıkarttık, ressamlıyız yani.
Hı.
Ressam olduğum için arkadaşlar ben güzel resim çiziyorum tabi. Aletlerimizi, edevatlarımızı getirdik, buraya resim çiziyoruz, eğleniyoruz arkadaşlar ve size de bunu sunuyoruz. Ne kadar güzel ama değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle bir bakın ya. Şöyle ortama bir bakın ya.
Şimdi
Çiçekler, böcekler. Ama gerçi burada böcek yok ama neyse.
hı hı.
Hadi Selahattin abi seni bekliyoruz ya.
Selahat. <laughs> Hemen abicim son dokunuşu atıyorum.
Selahattin. Son dokuşunu, evet. Konuşamıyorum ben her zaman gibi.
<chuckles>
Hadi Enes, hadi Enes, hadi.
Bitti.
Hadi, hadi atıyorum. Hadi attım ben sana, sen de bana at. Hadi bakalım.
Bu ne?
Enes bunun niye kafası acaba turuncu?
Oğlum nasıl turuncu? Turuncu tabii. Oğlum bu ne?
Enes, ben köylü değil mi bu? Köylü.
Evet <chuckles> doğru.
Enes,
Ama çok güzel çizmemiş miyim?
çok güzel çizmiş ama kafası turuncu olmuş. Neyse bir şey olmaz ondan. Evet. Sen bilebildin mi?
Evet.
Bak güler yüzden anla.
Bu ne oğlum?
Güler yüzden bence anlarsın diye düşünüyorum ya. Yasaklanan bir oyun Enes bu.
Oğlum bu ne?
Yasaklandı. Türkiye'de şu an yasaklı bu oyun.
Yasaklı.
Yasaklı, giremiyoruz ya abi.
Hmm.
R ile başlıyor oyun. Nasıl bilemedin? <laughs> Ya logodan anlamalıydın ya.
Evet.
Bak kırmızı logosu var abi. Ortada da boşluğu var. Robux, Mobux. Ah söyledim yanlışlıkla.
Roblox ya. Ama abi güler yüz bak güler yüz olmasaydı bilirdim.
Roblox. At. <laughs> Şunu atalım tekrar. Evet, tekrar yeni bir resmimize geçelim arkadaşlar. Ya güler yüz abicim, güler yüz tabii ki Roblox temsil eden bir şey ya. Oyun güler yüzlü bir oyun çünkü.
Ya aslında doğru da ben neyse hadi gerisine başlayalım.
Anlatabiliyor. Bir dakika, bunlar ne? Neyse. O zaman <clears throat> ben tekrar güzel bir şey çizeceğim hatta. Ne çizsem? Aa buldum lan. Ama burada pembe yok. Aa, pembe var ama böyle pembeyi demiyorum. Heh. Neyse. Şöyle arkadaşlar azıcık tahmin ediyorsunuz.
Dur bakayım ben bir çizeyim. Acaba ne çiziyorsun? Yine merak ettim bak.
Bilmiyorum. Arkadaşlar tahmin edebiliyor musunuz? Bence bunu bir benzetiyorsunuz bir şeye bakın. Sizler de bilmeye çalışın bu arada arkadaşlar. Lütfen çizdiğimiz şeyleri. Şöyle çizdik çizdik, geçtik üzerinden, geçtik geçtik. Siyah bir şey bu. Enes'cim simsiyah bir şey.
Siyah bir şey.
Maske takıyor.
Örümcek mi?
<laughs> Maske takıyor.
Maske. Acaba ne
Abi şuraya tutturdum, evet. Tahmin edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Biliyorsunuz bunu ya. Herkes biliyor. Hatta bu yenisi çıktı bir de bunun ya. Yenisi çıktı.
Birisi. Hmm.
Enes'ciğim sen oradan bizi mi dinliyorsun bakayım? Sen birazcık tüyo ver Enes ya.
Evet.
Sen birazcık tüyo ver bakayım.
Bu yine bir canavar.
Ya abi bu da canavar çizip duruyor. Oğlum Minecraft'tan alakasız bir şey çizsene mesela.
<chuckles>
Filmlerin şeyini çiz. Hatta mesela hatta Marvel karakterlerinden bir şey çiz mesela.
Oo, bir dakika. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Tamam.
Hadi.
Bak bunu dedin ya, çok güzel oldu.
Ne geldi? Ne geldi? <laughs> Ne geldi?
İşte, ay, nasıl söyleyeyim ne geldi yine o zaman ne anlamı kaldı? <chuckles>
Oğlum arkadaşlar ya abi bu arada Enes salyanı sil abi. Salyan akıyor ya. Şu salyayı bir sil ya.
O işte ta
Şu salya ne? <laughs>
abi Minecraft'a yıllardır girmediğim için o Salih yıllardır orada duruyor. Şu an yani <chuckles>
Oğlum sil onu, peçete bak, peçete bak, bir yerden peçete vereceğim, sildireceğim şimdi. O ne oğlum, o ne ya? Ay, ay, iğrenç değil mi abi ya? İğrenç değil mi abi?
İğrenç.
<laughs> Neyse.
İğrenç de işte.
Hadi Enes, hadi Enes, hadi.
Sen çizdin mi?
Bakayım. Ben çizdim oğlum.
Oha, sen ne ara çizdin oğlum?
Oğlum ben hızlı adamım, anlatabiliyor muyum? Hızlı adamım yani. Arkayı da süsleyelim şöyle ya.
Oo.
Arkayı neyle? Ben gene maviyle süsleyeceğim artık. Ben senin Minecraft kanalına kazan dedim ya. Kendim şu anda vicdan azabı çekiyor, biliyor musun hala?
<chuckles>
Minecraft kanalına kazan <laughs> demek ne alaka ya?
<chuckles> Harbiden o ne oğlum?
Tövbe estağfurullah. Vallahi
Evet he. <chuckles>
şurayı hop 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 hop. Oğlum benimki bayağı belirgin oldu abi.
Şimdi acaba ne abi?
Oldu. Söyleyeyim de bil.
Merak etmiyorum değilim. <chuckles> İşte söyle.
Bu arkadaşımız insanları öldürüyor ya. Bu arkadaşımız. İnsanları katlediyor Enes.
İnsanları.
İnsanları katlediyor.
Oo, sıkıntılı bir yani diyorsun.
Evet. Enes'ciğim. Evet.
Hı,
Tamam. Ben çizdim abi.
tamam.
Tamam. Hadi sen de son dokuşunuşlarını at Enes'i, dokunuşlarını.
Çizdin mi?
Ben niye dilim dönmüyor abi?
Konuş, konuşuyorum.
Benim niye dilim dönmüyor? <laughs> Tamam hadi attın mı?
Atıyorum, atıyorum bekle oğlum.
Attın değil mi kesin? Bak. Şu güler yüzümün hatırına bak.
Bekle oğlum.
Kırmızı kırmızı gözlerim var. Ne kadar güzel. Şeytan gözü gibi lan. Bu ne lan böyle?
Çiziyorum, merak etme.
Ha arkadaşlar bu arada Creeper pelerinimi beğendiniz mi? Bakın ne kadar güzel değil mi? Enes sende niye pelerin yok?
Sarı bizim.
Bak sen noob bir Enes'sin ama neden arkada pelerinin yok?
Ben de bilmiyorum.
Ben başka bir şey eklemeyeceğim.
Tamam. Çok az kaldı.
Tamam ben beyaz beyaz böyle güzel bir yuvarlak mı yapsaydım acaba bunu?
Tamam.
Böyle kare yapmak bence kötü oldu.
Sen işte detay ekle bence. Hemen böyle bitirme.
Emin misin?
Ben çünkü hep detaylar ekliyorum mesela. İşte söyleyemem ama daha çiz, ondan sonra görürsün detaylar. Seri katil değil ama işte
Ben Minecraft'la alakalı bir şey çizmiyorum bu arada. <laughs>
ben de öyle çizmiyorum.
Şöyle detayları ekleyelim arkadaşlar. Güzel çizmedim ama ya. Gerçi bu kolay yani. Herkes çizer de tabii bunu.
İnşallah güzel bir şey çiziyorum.
Ya oğlum çok belirgin yani, bunu anında bilirsin zaten. Lava atlasam ölür müyüm arkadaşlar? Bence ölürüm. Çünkü bu gerçek lav bu arada, sahte lav falan değil. Harbiden gerçek lav bu arada. Atladım. Aha bak şöyle atladım mı gittim ha. Tabii atlamaya korkuyorum orada. Hadi Enes hadi.
Tamam bitti benimki.
Bitti mi? Bitti mi?
Bitti.
Sonunda bitti mi? Hadi.
Tamam. Evet bitti.
Atıyorum o zaman Enes sana.
Tamam dur. Heh.
3, 2, 1 attım.
At
Sen de at. Neymiş bu?
lan abi aynı şey mi?
Lan! Abi ne? Aynı şeyi mi çizdik?
<laughs> Aynı şey.
Squid Game askeri. Squid Game askeri. Sen iş... Ya ne alaka ya?
Abi nasıl ya?
Sen burada pembe yapmışsın. Kırmızı olması gerekmiyor muydu? <laughs> Ya ne?
Oğlum kırmızı değil pembe değil mi?
Kırmızı pembe arasında ama işte ben kırmızı çizdim.
Abi Squid Game askeri ya.
Kırmızı bence de. Ya abi ya ne alaka? At bunu buraya. At bunu ya. O zaman Enes son rötuşları yapıyoruz, evet.
Ya son dokunuşlarımızı yapalım.
Arkadaşlar.
He harbi oğlum.
Biz oğlum biz bir dakika telepati yöntemini çözdük o zaman lan.
<laughs> Oğlum vallahi harbi biz nasıl yaptık?
Vallahi o zaman Enes çizelim, bir tane daha resim çizelim o zaman, hadi bakalım.
Evet.
Bu sefer abi şaşırdım ama yani. Bu sefer ne çizsem mesela şöyle, aklıma geldi.
Harbi. Bilmeyen yoksa güzel.
Ben hep herkesin bildiği şeyi çiziyorum.
Kolay.
Ama ben böyle çizmeyeyim bunu.
Ben de aynıyım.
Yok bunu çizmeyeyim ya da arkadaşlar, bunu çizmeyeyim ben.
Şimdi.
Bunu Enes hemen bilir.
Benimki çok kolay ama ya.
Aklıma gelmedi bir şey. Aa, aklıma geldi şimdi. Ama yok, ama o renk bende yok tabi. O renk bende olmayınca olmuyor.
<laughs>
Abi birazcık daha beynimi zorlasam bence sanki yap. Aa dur şunu, yok bunu da çiz. Aha geldi.
Değil mi?
Enes gene bir kırmızı bir şey çiziyorum ama.
Acaba ne merak ettim.
Ama bunu beyaz yapamam.
Aa, yoksa aynı şey mi?
Enes bunu böyle yap. Gene ne çiziyorsun sen? Bak benimkinden çalma ha.
Yok harbi çalmıyor.
Bu böyle olmaz. Arkadaşlar bunu tahmin edebiliyorsunuz, onu biliyorum. Ama ben bunu niye böyle çizdim? Bunu içini boyamam gerekmiyor mu benim? Mesela şuradan bir çiz... Aha şöyle çizgi çizsek.
Ben
Şuradan da şöyle bir çizgi çizsek. Şuraya iki tane göz çizsek.
ne yapıyorsun acaba?
Arkayı bence şöyle şeye boyayalım arkadaşlar. Bakın. Arkayı böyle boyayalım. Öyle yapalım bunu. Bunu biliyorsunuz böyle yanlışlıkla söyledim.
Aa, direkt anladım.
Yanlışlıkla söyledim.
Ne şimdi söylemeyeyim tadı kaçmasın. Sen resmi ver ondan sonra söyle.
Ay be, ben yanlışlıkla söyledim ya. Dur ya, dur bunu çöpe at abi. Çünkü ben bunu söyledim. Enes'in bilmemesi lazım. Bunu Enes'in bilmemesi lazım arkadaşlar.
Spider-Man'di değil mi?
Evet, Spider-Man. Arkadaşlar aklıma tamam bunu çizeceğim ya, bunu.
<laughs> Hmm.
Ne söyleyeceğim oğlum, manyak mısın?
Söyle oğlum.
Ben niye... Oğlum niye söylüyorum? Yürü git. Allah kendin bul taşın ya.
Söyle. Sen adamın dibisin hadi.
Düşün taşın. Düşün taşın bul bana ne? Ya abi ben bunu böyle çizeyim bak şöyle.
<laughs> Hmm.
Pis pis diyen böyle böyle örümcek gibi ses çıkartıyor.
Oo. Ne olabilir acaba lan?
Ama işte bunun ayaklarını şöyle yapmam lazım. Evet. Benimki yine bitti. Ben böyle bir şey çizdim. Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Böyle şeyleri hiç çizemiyorum abi. Böyle şeyleri hiç gelemiyorum arkadaşlar. Bunu tahmin ettiniz böyle. Bam diye böyle şey oluyor. Evet. Çizdin mi?
Tamam bitti benimki.
Heh, bitti mi seninki de? Hadi o zaman. Atalım mı birbirimize? Hadi attım.
Atma.
Evet. Bu arada son resmimiz, birazdan videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ne acaba bu? Abi bakıyorum da şu an bilemedim abi ya. Bakıyorum. Ne ki bu acaba? Slenderman olabilir mi? Hayır olamaz. Bence Jason 13. Cuma Enes bu. 13. Cuma Jason bu. Tabii ki Slenderman. Yeah, bildin. Sen de benimkini mi?
Seninki de Creeper.
Creeper. Evet arkadaşlar, evet bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım resim çizme oyununu ben bayağı eğlendim bu arada. Güzel çizdiğimi düşünüyorum ama Creeper'ı kötü çizdim. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri çok çok seviyoruz. Enes'cim ne yapsınlar bu videoya ya?
Like atsınlar ve abone olsunlar. Emek var arkadaşlar.
Evet evet evet, emek var.
Montajlaması falan çok uzun sürüyor.
Minecraft videoları devam edecek arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bir dakika şöyle yapayım. Bye bye. <laughs> Bye bye Enes.
Bay bay.
Hadi ben gidiyorum. Hadi bye bye.